Hadi Seza'yı alayım ben de.
Gülüşü bir acayip diyor.
Seza. Bence bu fotoğraftakilerden daha güzel.
Merhaba, Murat ben. Tanıştığımıza memnun oldum.
Merhaba, ben de Seza. Ben de memnun oldum.
Bu arada harika görünüyorsun. Yani özel bir şey yapıyor musun yoksa genetik mi?
<laughs> Çok teşekkür ederim. Sen de öyle bu arada. Yani ben 5-6 senedir profesyonel olarak sporla uğraşıyorum, atletim.
Bir tane ses çatlıyor bunun.
Uy, atlet
<chuckles>
Kendimi orada buldum sanırım.
bulduk.
Senin sporla aran nasıl?
Ben de boxer'ım. Harikayımdır.
<laughs>
<laughs> Abi niye? Eskiden iyiydi, pek vaktim yok.
Eskiden iyiydi de madem. Eskiden iyiydi de en azından bir geçmişimiz olsun.
Abi niye ya, ben yapardım. Hay. Ben de düzenli olarak boxer'lık yapıyorum.
Benim sporla aram pek iyi değil ya.
<chuckles>
Eskiden daha iyiydi.
Peki değil demeyeceksin işte ya.
Anlıyorum seni. Yani şu yoğun hayatta zaman çok önemli bir konu. Peki ilgilendiğin bir spor dalı var mı?
Vücut geliştirme.
F1.
<laughs> Bir spor dalı mı?
F1. Evet. Ya motorspor ama o da spor sonuç olarak.
Basketbol mu tenis mi?
Bence tenis.
Abi ben ikisini de çok seviyorum. Yani
Tenisçiler daha atletik oluyor. Tenis seç.
ama şimdi bir badminton olsa şurada badminton ama ben basketbol diyeceğim ya.
<chuckles>
Ben basket oynamayı seviyorum. Ama tabii dediğim gibi eskiden biraz daha ilgiliydim. Şu an iş güç falan çok vakit olmuyor. Zaman bulursam salona gidiyorum ama.
Salona gidiyorum de.
Benim hayatım tamamen sporla dolu tabii.
Tamam tamam olur.
Beslenme, uyku, bütün sosyal düzenim buna göre kısıtlamalarla dolu.
Benim de öyle hanımefendi.
Enerjimi de tabii bu şekilde boşaltıyorum.
Benim de öyle.
Peki sen ne yapıyorsun? Nasıl boşaltıyorsun enerjini?
Boşaltıyorum. 31 çekiyorum.
31. Ya ben de çektim bak hep benden çalıyorsun he.
<laughs> Abi ben demedim, kız dedi.
<chuckles> Sosyalleşiyorum bence.
Ben <laughs> süper hızlı date'lere katılıyorum.
Yani sen bilirsin. Şu an bu senin. Şu an bu senin.
Ben kızı düşürmeye mi oynasam gerçekten mi söylesem? Sosyalleşiyoruz.
Sanırım içime atıyorum.
Yersen.
Sonra da böyle sağa sola patlıyorum. Şaka tabii. Enerjimi boşaltmak için genelde arkadaşlarla takılıyoruz, içiyoruz falan. Daha sonra da zaten benim pilim bitiyor.
En azından dürüst cevap verdin. Bu da önemli bir özellik açıkçası.
Yani her zaman. Sonuçta burada birbirimizi tanımaya çalışıyoruz, öyle değil mi?
Evet, yani yanlış tanıtmak da ikimiz için hayal kırıklığı olur.
Tabii.
Ve de zaman kaybı.
İlginç fikirlerim var.
Tabii.
Ben hep spor aracılığıyla rekabet, bir şeylere ulaşma, başarı duygularımı tatmin ediyorum. Böyle duyguları sen nasıl tatmin ediyorsun? Yani bir hedef koyduğunda o hedefe ulaşmak için nasıl yöntemler
31.
<laughs> Ya yeter
buluyorsun?
<laughs>
kardeşim ya. Ne 31'miş. Korkularımla yüzleşirim.
Korkularımla yüzleşirim.
Korkularınla yüzleşemezsin ki. Ne? Tatmin olmak için örümceği yüzünde mi gezdireceksin? Ne yapacaksın?
<chuckles> 10.
Sen neyden korkarsın mesela?
sınıf ablaya yürüyeceğim. Bilgisayarımın patlaması.
Ya <laughs> Bu nasıl bir vizyonsuzluk? Bu nasıl bir asosyallik?
<chuckles>
Her şey.
Hedefler.
Ya kardeşim asosyallikle ne alakası var?
Yani fark
Sus.
Kaç bin liralık bilgisayar?
etmez, işle ilgili olabilir, sporla ilgili ya da herhangi bir şey.
Allah Allah.
<laughs>
Anladım. Sanırım ben o konularda biraz daha katıyım.
Hobin ne? Bilgisayarın patlaması.
Yani başarıya giden yolda ben biraz daha her şey mübahtır diyenler var ya.
Sen bir kızla beraber çıkarken
Biraz daha öyle bakıyorum duruma.
Yani senden böyle bir cevap
ya deme bunları
He.
beklemiyordum açıkçası.
sakın.
Daha uyumlu biri gibi duruyorsun.
Tabii.
Ama ilginçtir.
Kız sana sorar fobin ne
Kız da
Ben de senin gibi düşünüyorum.
falan.
<chuckles> Bilgisayarının
Sadece o hedefe
<laughs>
patlaması.
koşmak kadar gidiş yolu da benim için bir hikayeye dönüşüyor.
Dersin benim bilgisayarım patlayabilir.
Ya evet, öyle denilebilir.
<chuckles>
Anlıyorum. Biraz konuyu değiştirmek istiyorum. Yani nasıl beslendiğini merak ettim mesela. Böyle belli bir
Abi tamam spor
Çiğ köfte.
rutinin var mı?
spor.
Şunu yerim, bunu yemem dediğin
Çiğ köfte.
Sabah <chuckles> sabah
şeyler.
<laughs> Üç
Çünkü biliyorsun insanlar artık
akşam çiğ köfte.
öğün.
yediklerine çok dikkat ediyorlar.
Sabah akşam çiğ köfte.
Ya aslında ben her şeyi yerim, öyle pek yemek seçmem.
Tamam abi her şeyi yersin.
Evet ama her şeyi yememek gerek ya aslında.
<laughs> Tabii.
Yok, yemek seçmem anlamında söylemiştim zaten.
Etli çiğ köfte, mısırlı çiğ köfte,
Normalde dikkat ediyorum. Böyle yağlı, tuzlu şeylere falan.
<chuckles> Doritos.
domatesli çiğ köfte, Doritoslu çiğ köfte.
Çok sevsem de dikkat ediyorum.
Yemek yapmayı sever misin?
Ya çok becerebildiğimi sanmıyorum ama iyi yumurta kırarım.
Abi nasıl? Yaparız.
Sen yapar mısın?
Yani benim çok sıkı bir diyetim var. O yüzden sürekli ölçüp biçmek zorundayım. Bazıları için tabii zor olabilir bu durum ama
Hiç kaçamak yapmıyor musun peki?
yaparım ama yani neredeyse hiç. Doğum günümde bile karpuz pastası yiyorum düşün.
Karpuz pastası mı?
Karpuz pastası ne ya?
Yani karpuzun üzerine mum.
Ne?
Bayağı zor olmalı.
<chuckles> Ne?
<laughs> Yok.
Evet ama ben alıştım yani çocukluğumdan beri zaten spor yapıyorum.
Yok sağ ol. Bu olmaz.
Ama çevremdeki insanlar buna bu kadar kolay
Ya da olur. Bilmiyorum. <laughs> Beraber karpuz
Abi biz bununla
alışabilirler mi bilemiyorum.
yeriz.
takılırsak aç kalırız bak ben sana
Yani bence her şeyin üstesinden
<laughs>
söyleyeyim.
gelinir bir şekilde.
En azından fit oluruz öyle düşün.
Peki neyin üstesinden gelinmez? Yani sen ne zaman pes edersin?
<chuckles>
Karşımdakine 50 kere bir şey anlatmışsam ve hala anlamıyorsa o zaman pes ederim.
Ne güzel gidecektik Arzu'nun yanına.
Niye çocuk gibi her şeyi sürekli tekrarlayacak?
<chuckles> 2 günde obez oluyoruz.
<laughs>
Çocukları sever misin?
Kusura bakma Garlock. O her şeyi yerde oğlum. <laughs> Çocukları sever misin? Tabii.
Yani severim tabii. Benim iki tane yeğenim var. Ya onları çok seviyorum ama çok da yoruyorlar beni.
Benim de var.
Bir geldiklerinde çok seviniyorum, bir gittiklerinde.
Ney?
Yani gittiklerinde pestilim çıkmış gibi oluyor.
<chuckles>
İki tane böyle tam bir canavar. Sen sever misin?
Bayılırım.
Çok. Yani bence inanılmazlar.
<laughs> Karadenizli çıkıyor değil mi?
Bir de 2 senedir çocuklara ders vermeye başladım.
<laughs>
Ve onların o gelişimlerini görmek beni o kadar motive ediyor ki. Hele içlerinde bazı çocuklar var. Çok yetenekli çocuklar. İleride kesin şampiyon olacaklar diye düşünüyorum. Peki çocuk ister misin?
Tabii ki.
İsterim.
Bir ya da iki tane çocuğum olsun isterim. Sen?
Zamanı gelince evet, elbette. Ama vücuduma buna hazır olması lazım. Buna zaman ayırabiliyor olmam lazım. O konuda çok planlı olmak gerekiyor gibi geliyor bana.
Abi tamam, en spor sensin ya. En spor sensin.
<chuckles>
Peki fedakar biri misin?
<chuckles> Yok.
<laughs>
Pastanın büyük dilimini kendim alıyorum.
Bana sorsalar Furkan mı bilgisayarının patlaması mı? Bu <laughs> uçurumdan düşseler böyle ben derim ki bilgisayarım aga.
<laughs>
<laughs> Yerine göre direkt hayır cevabını veremediğimiz için
Hayatımda önemsiz biri ise fedakarlık yapmam. Ama önemli bir insansa sonuna kadar da o fedakarlığı yaparım. Yani kişiye göre değişir.
Yani haklısın tabii. Ben de pek fazla ödün vermek istemiyorum artık hayatımın bu döneminde. Ama yeri geldiğinde de fedakarlıktan çekinmem.
Peki bir başkası için işinden vazgeçer misin?
Yani işim benim hayatımın merkezi.
şimdi işimin ne olduğuna bağlı.
Küçüklüğümden beri sporun içindeyim. Vazgeçmem. Ama belki işimle ilgili bir şeyleri değiştirebilirim. Sen vazgeçer misin?
Yani ben de yıllarca üniversite okudum. Çok fazla çalıştım. Çok emek verdim ama gerekirse neden olmasın? Yani özellikle bizim için daha iyi bir durum olacaksa ben vazgeçerim. Benim için problem değil bu.
Peki asla ödün vermeyeceğin şey nedir?
<laughs> Bilgisayarım.
Ailem. Yani ailemden ödün vermem.
<laughs> Ya <chuckles> yürü git
Yani onların yeri her zaman bende ayrıdır. Umarım
<laughs>
ya.
ileride eşim ve çocuğum da olur da onları da hayatımın merkezine koyarım.
Ne oldu ya?
Peki o zaman. İyi bak kendine.
Bu arada bu da düşmedi bize.
Ya abi niye böyle oldu?
Abi Seza da gitti.
Bence oyun bug'a girdi.
Ne bug'ı?
Bence öyle. Meltem oldu. Bak Meltem'den sonra gelen hiçbiri olmadı. Meltem'den sonra teker teker gittik.
Ulan bence biz bir şey yaptık.
Meltem'den sonra Funda gittik olmadı. Esra gittik olmadı. Elif gittik olmadı. Leyla gittik olmadı. Biz Leyla'ya Meltem'den önce gittik. Seza gittik olmadı. Tamam şimdi sıra bende. Değil mi?
Ah lan Leyla.